Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün size 3 renkli gül göstereceğim. Beyaz, turuncu ve sarı eva. Aslında hepsi beyazdı. Beyaz eva kullandım. Sadece iki tanesini farklı renk yaptım arkadaşlar. Nasıl yaptım bunu? Islak mendil kullanarak ve toz pastel kullanarak arkadaşlar. Kullanmış olduğum toz pasteller bu şekilde Galeri marka arkadaşlar. Hangi numaraları kullandım? 008 ve 010 arkadaşlar. 010 ve 008. Bu şekilde iki farklı renk kullandım. Öncelikle evamdan 3,5 santim genişliğinde şeritler kestim arkadaşlar ve şeritleri komple ıslak mendilime pastelimi bulayarak komple boyadım. Beyazı tabii ki beyaz bıraktım arkadaşlar. Bu şekilde iki farklı pastel kullanmış oldum. Şimdi bu şekilde damarladım arkadaşlar. Damarlama araçları pasta malzeme satılan yerlerde satılıyor. Bu şekilde arkadaşlar 3,5 santime 3,5 santime 3,5 santimlik kareler kestim ve yapraklarımı bu şekilde damarladım arkadaşlar. Daha önceki videolarda da damarlamayı size göstermiştim. Kağıdımızı, evamızı damarlama aletinin üzerine koyuyoruz. Üstüne bir kağıt koyuyoruz ve ütüyle geçip bastırıyoruz arkadaşlar. Bastırma işlemini ben sünger yardımıyla yapıyorum. Aksi takdirde elimiz çok yanabiliyor. Bu şekilde arkadaşlar damarlamış oldum. Ne kadar kullanacağız arkadaşlar? 9 beyaz, 9 adet sarı ve 9 adet turuncu olmak üzere yapraklarımız var. Siz tabii ki bu renkleri kullanmayıp farklı renklerde de yapabilirsiniz. Mesela mor, mavi, beyaz, işte beyaz, pembe, mor şeklinde. Daha önceki videomda beyaz, pembe ve mor 3 renkli gül yapmıştım. Onu göstermiştim. Daha önceki videolarıma bakarsanız. Şimdi kesme işlemini ve şekillendirme işlemini size kısa bir şekilde göstereceğim. Öncelikle kağıdımızı bu şekilde ikiye katlıyoruz. Bu şekilde ve makasımızla şu köşelerden Böyle kesiyoruz arkadaşlar. Burayı da böyle biraz yuvarlayarak kesiyoruz. Evet, gül yaprağı şeklimiz oluşmuş oldu. Tabii güzel bir şekilde kesmemiz gerekiyor. Dediğim gibi daha evvelki kağıdım beyaz olduğu için şuradaki beyazlıkları kapatmak için tekrardan pastelle bu şekilde bakın parmağıma ıslak mendili doladım ve pastelimi hemen böyle ıslak mendilime sürüyorum. Ve bakın bu şekilde buraları da sarı geçiyorum. Tepe ve köşe kısımları da renkli olması açısından bu şekilde boyuyoruz arkadaşlar. Evet, bu şekilde boyadıktan sonra şekillendirme işlemine gelelim. Evamızı bu şekilde elimize aldığımız zaman sağ ya da sol köşeden başlayabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Akordeon gibi bakın bu şekilde katlıyoruz sona kadar. Ve uçları bu şekilde parmağımızla çeviriyoruz arkadaşlar. Bütün yapraklara aynı işlemi yaptıktan sonra yapıştırma işlemine başlayacağız. Bakın böyle yaklaşık bir dakika kadar bu iki parmağımızla bu uçları ovuşturuyoruz. Evet, sanırım yeterli. Kağıdımızın ucu da bu vesileyle incelmiş ve şekillenmiş oluyor. Bakın kağıdımızı açtırdığımız zaman bu şekle gelmiş oluyor. Şimdi her iki taraftan, iki yandan sağ ve sola birazcık ortasını bombeleştirmek için birazcık bu şekilde çekiştiriyoruz ve kıvam veriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde şu köşeleri de dışa doğru kıvırabiliriz. Bakın kağıdımız bu şekle gelmiş oldu. Ben bu arada sarı kağıtlarımı kesmeye devam ederken bir tane de size turuncu örnek göstereyim. Turuncu kağıdımdan aynı şekilde ortadan ikiye katlıyoruz ve bu şekilde kesiyoruz arkadaşlar. Ve yine sarıda olduğu gibi bu şekilde katlayarak tabii ki gene pastelimizle arkadaşlar pastelimizi bu şekilde bulayarak bu turuncunun uçlarına da bu şekilde boyuyoruz. Ve sonrasında yine uçları bu şekilde dürerek şekillendiriyoruz arkadaşlar.
Evet, bu şekilde açtırtalım. Ve kağıdımız bu şekle gelmiş oldu arkadaşlar. Diğerlerini de hazırlayacağız. Beyazı ve diğer kağıtlarımızı da aynı şekilde 9'ar adet olmak üzere aynı şekilde hazırlayacağız. Hazırlamaya devam ediyoruz. Şimdi zaten beyazı boyamaya hiç gerek yok. Tamamen beyaz. Bir de beyazdan başlarsanız çok daha iyi olur. Çünkü elinizde pastel kalıntıları kalıyor. Dolayısıyla güzel bir şekilde elimizi temizlememiz lazım. Ya da evvela beyaz renkten başlamamız gerekiyor. Bakın bu şekilde dürdüm ve hemen uçları bu şekilde dürüyorum. Bakın elimde pastel kaldığı için birazcık beyaz kağıdım turuncuya dönüştü. Olsun, bu da kendiliğinden oluşmuş bir renk olsun. Bu şekilde dediğim gibi tamamen beyaz yapmak istiyorsanız önce beyaz evadan başlarsanız çok daha güzel olur. Hem beyaz renkli evanız boyanmamış olur ama böyle de bence çok hoş bir efekt olmuş oldu şu tepe kısımlarına, değil mi arkadaşlar? Bu şekilde devam edelim hazırlamaya. Arkadaşlar gül yapraklarım hazır, şekillendirdim. Bir de bu gülümüzün altına bir taç yaprağı yapmak gerekiyor. Bu taç yaprağı için de internetten gene böyle bir şablon buldum arkadaşlar. Bu şablonun ölçüsü 7,5 santime 7,5 santim arkadaşlar. Bakın bu şekilde 7,5 santim. Bu şekilde evamın üzerine koyup çöp şiş yardımıyla bu alt yaprağı çiziyorum ve kesiyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Evet, çizdikten sonra ortasını çöp şiş yardımıyla gene deliyorum ve makasımla bu şeyimizi, alt yaprağımızı kesiyorum. Bu arada arkadaşlar 0,8 milim eva kullanıyorum. Foamiran diye geçiyor.
Bu şekilde kestikten sonra arkadaşlar her yaprağımıza bir iki tane böyle çizik atıyorum her köşesine. Bu şekilde çeviriyorum. Diğer köşeleri de aynı şekilde. Çok fazla derine gitmeden iki tane çizik atıyoruz. Bu şekilde hazırladıktan sonra yine kahverengi pastelimizle bakın bu şekilde gene ıslak mendilime biraz kahverengi pastel sürüyorum. Bu şekilde katlıyorum ve köşe kısımlarına bu şekilde pastelimi yediriyorum arkadaşlar. Ve elimizde güzel bir şekilde bu şekilde ovuşturuyoruz arkadaşlar alt yaprağımızı. Evet, bu şekilde ovuşturduktan sonra alt yaprağımız da hazır olmuş oldu. Bu şekilde görünüyor. Gülümüzün orta kısmını oluşturmak için marketten almış olduğumuz alüminyum kağıda ihtiyacımız var. Bu alüminyum kağıdımın ölçüsü arkadaşlar 12, 12,5 çarpı 30 santim civarında arkadaşlar. Göz kararı kesiyorum. Bu alüminyum kağıdımızı bu şekilde elimize alarak bir top haline getiriyoruz. Bu şekilde yuvarlayarak ve herhangi bir ucunu tutarak bu şekilde pinçikliyoruz arkadaşlar ve bir damla şekli elde ediyoruz. Bu şekilde elimizde kıvam aldırıyoruz arkadaşlar. Altını güzelce bastırarak bu şekilde bir damla oluşturmuş oluyoruz. İyice böyle güzel bir kıvam aldırın arkadaşlar bu damlanıza yapıştırırken. Biraz ucunu bakın bu şekilde sivrilttim. Bakın bu şekle gelmiş oluyor. Şimdi gene çöp şişle altını deliyorum. Ve silikon tabancamı hemen ısıtıyorum arkadaşlar.
Silikon tabancam ısındığı zaman bu delmiş olduğumuz deliğe biraz silikon sıkarak çöp şişimizi veya bir teli yerleştiriyoruz. Bu şekilde damlamızı yapmış olduk. Evvela beyazla başlıyoruz arkadaşlar. Damarlı kısmı dışarıya gelecek şekilde yerleştiriyoruz damlamıza ve biraz ucunda pay kalacak şekilde bırakıyoruz. Bakın bu şekilde. Hemen kenarlara silikon sıkarak yaprağımızı, ilk yaprağımızı bu şekilde topumuza yerleştiriyoruz. Bu şekilde. Altına da her yerine silikon sıkarak bu yaprağımızı yapıştırıyoruz. Yapışmayan yerlere çakmakla biraz ısıtarak ve silikon sıkarak yapışmalarını sağlıyoruz. Bu şekilde. Evet. İlk yaprağımızı bu şekilde yerleştirmiş olduk arkadaşlar. Şimdi ikinci yaprağımızı daha açık ton sarıyla devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ara ara son yapmış olduğum dış yapraklara ısı tuttum. Şimdi bazı yapraklara da arkadaşlar, ısı tuttuğum yapraklara gene bu akordeon sistemini yaparak bu şekilde pinçikliyorum arkadaşlar, güzel bir şekilde. O zaman çok daha farklı, bakın daha farklı bir yaprak elde etmiş oluyorsunuz. Size kalmış bir şey. İsterseniz bu şekilde de bırakabilirsiniz. Ben böyle pinçikliyorum. Ara ara gene böyle biraz ısı tutuyorum orta kısımlarına arkadaşlar. Şekil, dediğim gibi şekil verme işlemi tamamen sizin hayal gücünüze kalmış bir şey. Mesela şuraya da biraz ısı tutabiliriz. Evet, bu şekilde arkadaşlar devam ediyoruz. Üçerli, ikişerli ısı tutarak kendimize doğru bükerek yapraklarımıza dilediğimiz kıvamı verebiliriz. Bakın bu şekilde geriye de ittirebilirsiniz. O zaman ucu böyle sivri oluyor. Şu şekilde de yapabiliriz. Gördünüz mü? Yani tamamen sizin hayal gücünüze kalmış bir şey bu yapraklar arkadaşlar.
Bu şekilde dediğim gibi parmağınızda pastel kaldığı zaman bu açık renkli olan yapraklar boyanıyor. Eğer boyanmasını istemiyorsanız ellerinizi çok güzel bir şekilde temizlemeniz lazım. Ama bence de böyle çok güzel uçlara harika bir efekt olmuş oldu. Bakın bu şekilde gülümüzü bitirmiş oldum. Ben gene böyle biraz pinçikleyeceğim. Hangi şekli verirseniz verin Eva'ya, o şekilde kesinlikle bozulmadan kalıyor arkadaşlar. Isıyla verdiğiniz şekil bu şekilde. O yüzden ısı kullanmanızı öneririm. Bu şekilde kalmasını istiyorsanız muhakkak önce ısıtın, sonra şekil verin. Ömür boyu yani bu gülün şekli bozulmuyor arkadaşlar. Nasıl yaptıysanız o şekilde kalıyor. Süngerimsi bir malzeme olduğu için Eva. Evet, foamiran diye de geçiyor, izolon diye de geçiyor bu malzemenin adı. Evet, bu şekilde gene bazı yapraklara bu şekilde kıvam veriyorum. Elimle arkaya doğru ittiriyorum bu şekilde. En son olarak da içime sindikten sonra gülüm alt yaprağını yerleştirip gülümü bitiriyorum arkadaşlar. Evet, bu şekle gelmiş oldu. Şimdi çöp şişimizi buradan döndüre döndüre çıkarıyorum. Altını çeviriyorum. Gördüğünüz gibi altı bu şekle gelmiş oluyor. Şimdi bu kısma da biraz silikon sıkarak alt yaprağımızı hemen altına yerleştiriyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi o altı da hiç gözükmemiş oluyor. Alüminyum kağıt bu şekilde kaplanmış oluyor arkadaşlar. Evet, umarım video hoşunuza gitmiştir. Lütfen kanalıma destek için aboneliklerinizi bekliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Bu şekilde gülümüzü, üç renkli gülümüzü bugün tamamlamış oldum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.